Kilometre şartı uzatıldı. Otomotiv sektöründe fahiş fiyatların önüne bir kez daha geçildi. İkinci el araç satışlarına getirilen 6 ay ve 6 bin kilometre şartıyla ikinci el araçların ilan kısıtlaması uygulamalarının süresi bir kez daha uzatıldı. 1 Ocak 2025'te sona erecek uygulama 6 ay daha ertelenerek 1 Temmuz 2025'e kadar devam edecek.
6 ay 6 bin kilometre uygulaması ilk defa sektörümüz için Ağustos 2022 tarihinde yürürlüğe konmuştu. O dönem pandemi sürecinde beraberinde getirdiği olumsuzluklar, piyasa düzenini negatif etkileyen koşulları ortadan kaldırmak adına Ticaret Bakanlığımızın almış olduğu bir karardı bu. O süreçte alınan karar ilk haliyle beraber sadece otomobil satıcılarını kapsar nitelikteydi. Geçen süreç içerisinde bu karar sağlamış olduğu pozitif koşullarla beraber, getirdiği pozitif koşullarla beraber uzatılması uygun görüldü Ticaret Bakanlığımız tarafından. Sürecin içerisinde esasında bu 6 ay 6 bin kilometrenin yönetmeliğinin 5. Uzatılması olacak.
Bu uygulamayla fahiş fiyatlar engelleniyor. Ayrıca ikinci el araçların üretici veya distribütör tarafından tavsiye edilen güncel satış fiyatının üzerinde bir fiyattan ilana konularak satışının yapılmasının önüne geçilmesi amaçlanıyor.
Buradaki maksatlardan tabii ki bir tanesi oluşan bu pozitif ortamın, yakalanan bu olumlu ortamın tekrarlanmaması, kayıt dışı ticaret ya da fiyat spekülasyonları gibi olumsuzlukların tekrar yaşanmaması adına Ticaret Bakanlığımızın takdir görerek tekrar uzattığı bir karar olmuş oldu.
Yeni yıl yaklaşırken de akıllara ikinci el araç almak için doğru zaman yıl sonu mu sorusu geliyor.
Hem sıfır otomobilde yapılan fiyat indirimleri, yıl sonu kampanyaları, sıfır otomobilde yapılan bu fiyat indirimleri sebebiyle de ikinci elde de bir fiyat avantajı evet söz konusu. Şu an otomobil almayı düşünen vatandaşlarımız bütçeleri ve ihtiyaçları dahilinde yıl sonunda oluşan bu daha uygun fiyatlı otomobil alma fırsatından faydalanarak ihtiyaçları doğrultusunda bu otomobilleri alabilirler.